Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle TYT Matematiğin ilk 12 konusundan bahsedeceğiz. Aslında bu konular genel anlamda çok da zor olarak nitelendirilen konular değil. Yani hemen hemen hepimizin iyi bir çalıştığı zaman gerçekten yapabildiği konular. Fakat aslında bu kısmın önemi çok büyük. Çünkü temel kavramlardan oran orantıya kadar olan kısmı bu ilk 12 konu dediğimiz yer oluşturuyor. Ve TYT Matematiğin de neredeyse yarısını oluşturuyor soru olarak. O yüzden aslında bu kısmın önemini göz ardı etmememiz gerekiyor. Çünkü burada öğrendiğiniz kazanımlar, burada öğrendiğiniz soru çözme şekillerini hem TYT'de hem AYT'de kullanacaksınız. Hem de zaten burada öğrendikleriniz, mesela en önemlisinden üslü ve köklü sayılar hem TYT'de hem AYT'de fark etmeksizin sürekli olarak karşınıza çıkacak. O yüzden TYT matematik, AYT matematik fark etmeksizin aslında matematik anlamında bir temel oluşturmak ve gerçekten de iyi bir net yapmak için öncelikle bu konuların sağlam bir şekilde temel olarak oturtulması gerekiyor. Zaten ösym bugüne kadar bu konulardan sorduğu sorularla aslında önemini de göstermiş. Şu ana kadar tabii ki konu başlıkları arasında soru sayıları değişmekle beraber bu ilk 12 konudan toplam soru sayısı 11 ile 13 arasında değişmiş TYT yıllarında. Yani bu demek oluyor ki TYT matematiğin 30 sorudan oluştuğunu düşünürsek geometri hariç neredeyse yarısını zaten temel kavramlar, sayı sayı basamaklar, bölme bölünebilme, üslü köklü sayılar, oran orantı gibi konular oluşturuyor. Yani bu ne demek oluyor? Aslında TYT matematikte net artırmak çok zor gibi gözükürken bu konuların neredeyse hepsini iyi nitelikte hallettiğimiz zaman TYT matematiğin yarısını halletmiş oluyoruz. Yani çok kolay yapılabiliyor diye aslında göz ardı etmeden bu kısmın öncelikle her şeyden önce iyi bir şekilde oturtulması gerekiyor iyi netler yapabilmek için. Ve bugüne kadar zaten ÖSYM'de sorduğu soru sayısıyla ne kadar önem verdiğini bu konulara göstermiş. Ki dediğim gibi AYT'nin herhangi bir sorusunda da bu konular karşınıza çok rahat bir şekilde çıkar. Bunun öncesinde halledilmesi gereken bir konu yok. Zaten dediğim gibi genel olarak matematiğin TYT, AYT olarak temelini oluşturuyor bu kısım. O yüzden bir çalışma yapacaksanız öncesinde bu konuların tam olması gerekiyor. Bu konuları hallettikten sonra aslında üzerine geri kalan konuları oturtarak gidebilirsiniz. Ve genel anlamda bu konularda aslında müfredat sırasını çok da fazla bozmamak lazım. Neden? Çünkü zaten temel kavramlar ve sayılar sayı basamaklarıyla başlıyor bu konular baktığımız zaman. O yüzden yani önce mutlak değere çalışıp sonrasında sayılara çalışmak tamamen aslında bir kavram karmaşasına yol açar ve zaten siz sayıları bildiğiniz zaman mutlak değeri yapabilecekken önce diğerine çalıştığınız zaman ilk çalıştığınız konuda çok iyi oturtamayabilirsiniz. O yüzden genel anlamda müfredat sırasını bozmamakta fayda var burada. Yani müfredat sırasında aslında sayı kümeleri, sayı kümelerinden sonra bölme bölünebilme, işte mutlak değer, üslü köklü şeklinde gidiyor. Ve en sonunda oran orantıya çalışmak mantıklı olan. Çünkü biliyorsunuz aslında problemlerde bundan sonra gelen konuda büyük oranda oran orantıda kullandığınız şeyleri kullanıyorsunuz.
O yüzden bütün yetkinliklerinizi oran orantıda gösterip problemlere geçmeden önce de gerçekten sağlam bir şekilde oran orantı çalıştıktan sonra zaten problemlere geldiğinizde de çok rahat bir şekilde kendinizi gösteriyor olacaksınız. Zaten problemler için de neler gerektiğini daha önce söylemiştik. Aslında problemler için temel kavramların birinci dereceden denklemlerin tam olması gerekiyor. Bunun yanında oran orantıda da gerçekten de iyi bir şekilde soru çözebiliyor olmanız lazım. Problemde iyi soru çözebilmek amacıyla. O yüzden genel anlamda burada müfredat sırasını bozmamakta fayda var. Peki bu konulara sıfırdan çalışmak ne kadar vaktinizi alır? Şimdi baktığımız zaman tabii ki her konununkini ayrı ayrı söylemeyeceğim ama mesela baktığımız zaman temel kavramlara sıfırdan çalışmak yaklaşık 10 saatimizi, sayı basamaklarına baştan çalışmak yaklaşık 4,5 saatimizi, bölme bölünebilmeye baştan çalışmak yaklaşık 5,5 saatimizi alıyor. Yani aslında bu sorulara, bu konulara genel anlamda baştan çalışacaksanız 140 ve 150 saat arası. Fakat eğer temel düzeyde bir hakimiyetiniz varsa, bunun üzerine bir şeyler eklemek istiyorsanız, yani bunu bir test kitabıyla desteklemek istiyorsanız atıyorum sadece. Yani 70 saat civarında bir çalışma bu bütün konular için yeterli olacaktır. Aslında bu da baktığımız zaman çok büyük bir şey değil. Çünkü dediğim gibi bu kısmı hallettiğiniz zaman TYT matematiğin neredeyse yarısını zaten halletmiş oluyorsunuz. Peki bu kısımda ne kadar, kaç tane kaynak çözmek, kaç tane soru çözmek gerekir? Bu konular için her bir için en az bir tane fasikül çözmek veya en az aynı anda iki soru bankasından gitmek faydalı olacaktır. Çünkü üslü sayılar, köklü sayılar gibi konular, mutlak değer gibi konular aslında ilk bakışta direkt olarak tek bir soru bankası da halledilemez. O yüzden bir fasikül artı bir soru bankası ya da aynı anda iki soru bankası şeklinde ilerletmek faydalı olacaktır. O yüzden toplamda ya 12 fasikül çözmeniz gerekiyor mantık olarak ya da 2 tane soru bankasını tam anlamıyla bitirmiş olmanız gerekiyor. Bu konuları iyi bir şekilde başta oturtabilmek amacıyla. Konularda uzmanlaşmak için tabii ki kaynak sayısını artırabilirsiniz. Bence de zaten bir derece öğrencisi iki kaynaktan fazlasını çok rahat çözebilir, hatta çözmeli. Yani 3'e 4'e çıkarmalı aslında bu soru bankası sayısını. Bu konuyu öğrenmek için hangi YouTube kanallarından öğrenebilirsiniz? En iyi YouTube kanalları neler? Matematiğin Güler Yüzü, Rehber Matematik, Şenol Hoca, benim hocam İlyas Güneş, Tunç Kurt Matematik. Bunların bir kısmını problemlerde de önermiştik zaten. Gerçekten bu kanallar genel anlamda TYT Matematik'te size çok rahat ilerletip çok rahat iyi bir seviyeye getirebilecek kanallar. O yüzden bunların hepsini aslında güvenerek tavsiye ediyoruz. Bu konuları öğretmede usta olan peki kaynaklar, fasiküller neler? Yani TYT Matematiğe başladınız, ilk hangi konulardan ilerlemelisiniz? Aslında en başta eğer sıfırdan başlıyorsanız dedim zaten bu konuları ilk başta oturtmanız gerekiyor diye. Kolay kaynak olarak Karekök, Sonuç Yayınları, EİS Ders Anlatım Föyleri, Toprak Yayınları, TYT Matematik Soru Bankalarını tercih edebilirsiniz. Bunun yanında orta yeni olarak hatta bence Orta yayın olmasından ziyade bence derece veya normal bir öğrenci fark etmeksizin hemen hemen herkesin çözmesi gereken bir kaynak olan 3-4-5 geliyor orta yayında. Fakat bunu bence derece öğrencisiyseniz de mutlaka çözün. Bunun yanında Bilgi Sarmal Yayınları, TYT Matematik, Yayın Denizi, TYT Matematik Soru Bankası geliyor. Zor olarak da tabii ki artık gerçekten kendinize güveniyorsunuz ve kendinizi çok zor sorularla test etmek istiyorsanız da Aydın Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası veya orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası çözülebilir. Benim burada orta seviyeden 2, zor seviyeden bir tane TYT Matematik kaynağım vardı ve bunlarla ilerlemiştim mesela. Konuyu mükemmelleştirmek için artık son aşamada da Paraf'ın TYT Matematik kaynağını, TYT Matematik Soru Bankası kaynağını ya da Aydın'ın yine TYT Matematik Soru Bankası'nı kullanabilirsiniz. Sona geldiğimizde aslında bu konunun püf noktaları neler? Yani bu konuda neler yapmanız gerekiyor iyi bir yetkinliğe ulaşmak için? Öncelikle başta söylediğimiz gibi bu kısım çok temel. O yüzden buradaki en ufak bir kurala atlamamak gerekiyor çalışırken. Yani üslü sayılar, köklü sayılar mesela bunların arasında aslında hemen hemen öğrencilerin en çok zorlandığı konulardan. Mesela burada bir sürü kural var ya da mutlak değerde. Siz bu kuralları gerçekten de iyi bir şekilde öğrenmediğiniz sürece dediğimiz gibi TYT Matematiğin diğer kısımlarında hep karşınıza bir engel çıkacaktır. Yani o yüzden buradaki en ufak bir kural bile atlanmamalı ve gerçekten çok iyi bilseniz, adınız kadar iyi bilseniz bile baştan hepsine çok iyi bir şekilde çalışılmalı aslında. Ve bu konular kesinlikle ve kesinlikle konuya çalıştıktan sonra soru bankası üzerinden pekiştirilmeli. Yani az önce de söyledim, en az 2 soru bankası, daha fazlasını isterseniz yani çözebilirseniz 3 tane bile çözülebilir. Öğrenme sürecinde çünkü bu konular çok kolay unutulabilir veya çok kolay başka bir konuyu öğrendiğiniz zaman o konuda yetkinliğinizi kaybedebilirsiniz. Mesela bölme bölebilmede çok fazla kural var. Yani üzerine başka konular eklediğiniz zaman bölme bölebilmeyi unutmanız çok rahat. O yüzden aslında sürekli olarak bir tekrar içerisine gitmek mantıklı. O yüzden mesela bir soru bankasında yedekte bulundurup onu da tekrar için kullanabilirsiniz. Bu 12 konu için yapılabilecek en güzel şeylerden bir tanesi de genel anlamda bunu aslında TYT Matematik'te her kısım için öneririz. Fakat bu kısmı özel olarak burada çok fazla soru tipi var aslında. Ama bazen soru tipleri artık o kadar çok soru çözdüğünüzde fark edersiniz ki birbirini tekrar etmeye başlar. O yüzden burada yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi soru defteri tutmak. Yani gerçekten de sizi gerçek manada zorlayan soruları kesip bunları bir deftere yapıştırıp sürekli olarak da buradan tekrar etmek. Hani nasıl tekrar etmem gerekiyor, nasıl yapmam gerekiyor diye mesela düşündüğünüz zaman eğer böyle bir soru defteriniz varsa açıp konuyu baştan çalışmaktansa sürekli olarak bu soru defterlerinizdeki zor soruları tekrar ederek bu konulara da çalışabilirsiniz aslında. O yüzden bu konuları imgeleştirmek açısından da bu tarz bir şey yapmak çok uygun olacak. Konuların tekrarı ne sıklıkla yapılmalı? Bu da sorulacaktır. Yani ne sıklıkla tekrar etmeliyiz bu konuları diye.
Aslında şöyle bir şey var. Zaten başta bu konuları çok temel bir şekilde oturttuktan sonra sürekli olarak işte kalkıp temel kavramlar sürekli olarak sayı basamakla çalışmaya gerek yok. Yani bir yerden sonra zaten bu konuları çok iyi bir şekilde yapabiliyor olmak gerekiyor. Ve her denemede de karşınıza çıktığı için çok rahat unutacağınız konular değil bunlar. Fakat bölme bölünebilme dediğim gibi üstü köklü sayılar birazcık daha rahat unutulabilir. O yüzden bu konular aslında bence dediğim gibi yedekte bir TYT matematik soru bankası tutarak 2 haftada, 3 haftada bir özellikle unuttuklarınıza dair soru çözümü yapmak çok mantıklı. Yani mesela ben koçluk yapıyorum ve öğrencilerimle bir deneme şablonu tutuyoruz. Bu deneme şablonunda bakıyoruz 3, 4, 5 deneme üst üste bu konulardan atıyorum rasyonel sayılarda sürekli olarak zorlanmış öğrenci. O hafta bir TYT matematik kaynağından mutlaka o konuyu baştan sona tekrar ediyoruz. Eğer soru tutmuşsak, az önce söylediğim gibi bir soru defteri tutmuşsak orası üzerinden tekrar ediyoruz. Veya en kötü soru bankası üzerinden o konuda yanlış yaptığımız sorulara mutlaka ama mutlaka dönüyoruz. Ve bir süreden sonra mutlaka netlere bir faydası oluyor ve o konu üzerinde sürekli olarak yanlış yapmayı bu durum engelliyor. Son nokta olarak üzerinde duracağım en önemli şey, dediğim gibi bu konular çok önemli konular. Bu konulara en ince ayrıntısına kadar öğrendiğiniz zaman TYT matematikte gerçekten çok rahat ilerleyeceksiniz. O yüzden benim netlerim artmıyor, TYT matematikte çok zorlanıyorum, işte 8-10 net bile yapmakta zorlanıyorum diyorsanız aslında öncelikle bu kısmı tam olması lazım. Bu kısmı gerçekten iyi oturttuktan sonra problemleri oturtmanızın önünde hiçbir engel yok. O yüzden ve bunun üzerine problemleri de oturttuğunuz zaman TYT matematiğin zaten yaklaşık 20-25 sorusunu yapabiliyor olacaksınız. O yüzden burada önemli olan başta tabii ki deneme çözmek de çok önemli ama ilk başta gerçekten siz bu tarz konuları iyi oturtmuş musunuz buna bakmanız gerekiyor. O yüzden bizim en büyük tavsiyemiz TYT matematiği, ayt matematiği hangisine çalışmaya başlıyorsanız öncelikle bu konuların tam olduğundan emin oluyor olmanız. Çünkü AYT'de de TYT'de de söylediğimiz gibi başka konularda da bu konuları harmanlayıp mutlaka karşınıza çıkaracaklardır. O yüzden bu konuları en ince ayrıntısına kadar halletmekte fayda var. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere.